Ve şimdi yine Bursa Çankırılılar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Sayın Başkanımız Habib Bozkurt'un konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Kıymetli misafirlerimiz, değerli hemşehrilerim, hoş geldiniz. Bu mübarek Ramazan akşamında sizlerle aynı sofrada buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ramazan yalnızca oruç tutmak değil, paylaşmak, dayanışmak ve kardeşliği pekiştirmektir. Bugün iftarımızı yaparak on sekiz Mart Çanakkale Şehitler Zaferi anı anıyoruz. Çanakkale vatan sevgisinin, fedakarlığın ve imanın destanıdır. O gün kahramanlarımız canlarını ortaya koyarak bizlere bağımsız bir vatan bıraktılar. Onların mirasına bizlere birlik ve beraberlik koruma sorumluluğunu yüklemekteyiz. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Rabbimden bizlerin de nice Ramazanlara ve sağlıklı ve huzurlu erişmesini diliyorum. Hayırlı iftarlar dilerim. Teşekkür ederim. Sağ olun.